Arkadaşlar hepinize yeni bir Dragon Ball MOBA diyorum. Çünkü oyun ismi çok zor söylemesi. Gekishin Squadra, Squadra M. İşte neyse. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, zaten önceki oyunda söylediğim gibi önceki zamanda şu iki şey bit e, açılmıyor. Kimse oynamıyor iki oyun modu. O yüzden standart oynamaya devam ediyorum. Ay, bildiğiniz üzere her zaman gibi saldırı oynayacağım. Saldırı karakterlerini. Çünkü en sevdiklerim onlar. Hadi ya, kabul edin şunu, nefret ediyorum artık şu. Bak yine kabul etmediler. Bir de tekrardan oyun bulmaya tıklaman gerekiyor. Hani tamam neyse tıklanıyor, önemli değil de bazen şöyle oluyor. Ee, diyelim ki üç dakika oyun arıyor. üç dakika sonra birisi kabul etmeyince üç dakika çöpe gidiyor. Çünkü tekrardan başlatman gerekiyor oyunu. Heh, güzel. Tek de herkes kabul etti. Buna bakmayacağım. Picollo almam. Goku oynayacağım arkadaşlar. Hemen bakalım. Çalı varmış. Çalılarda görünmez olabiliyormuşuz. Kulelerin altında kule diyorum. Ee, sonrasında bir tane teknik puanı kazanıyormuşuz oyun başında. O kadar. Bir tane savunmamız oluyormuş oyunda. İki tane saldırı, bir tane de support. Belki de benim kaybetmelerim o yüzden olabilir. Karşıda support var çünkü. Benim yanımda e, tank olduğu zaman diğerleri hep bana vuruyor. O yüzden ben eriyorum büyük ihtimalle. Bu bahane şimdi tabii, orası ayrı bir şey de. Ben support'la gideceğim o zaman. <laughs> Oys. Almış skin hemen. Kimse yukarı gitmiyor herhalde. Ay, tamam ben tankla gittim. Okey. dört seviye olabilsek keşke ya. Hemen oraya. Tamam hadi bunu alalım hızlı. Ben öldüm. Ben şu can dolduracağım, geri geleceğim. Geldim.
Adamın skill çok güzelmiş. Bak, skill değil de o. Oyun başında alıyorsun da ben geçiyorum direkt onu. Bana ekstra güç kazandırıyor diye. Ya da belki de skill. Aynen bu skill değil ya bence. Ama çok iğrenç ya. Ha, kule vuruyor. Çık çık. Buraya kim vurdu? Bak biri vurmuş. beş seviye olmamız lazım. Ah! Bas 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 can bas bas. Reis. Aa, hala can bekliyorum. Aa, bu yandan vurulacak herhalde. Evet. Tokmak gitsin artık ya. Tamam, can basıyor bizim adam. Eyvallah. Üst tarafta. Ona gidiyoruz. Aldım. Aa, kaçtı ya. Boşa gitti ultim. Kardeş yardım lazım. Please. Oh, aldım. Okey. Kes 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 hepsini kes. yedi olduk. Şunu kes hemen ya. Çok iğrençmiş. Kes şunu. Gel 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 gel. Oh. Nereye gittin lan? Vur şuna.
Ya kaçamıyoruz ki. Aslında alırdım kaçmasam belki de. Canlara bak. Aldılar kuleyi galiba. Lan bizim adamlar oyun bitiriyor.
お待たせいたしました。
Hemen bastım. Güçleneceğim. Sus lan. Geldim.
思う存分戦って、俺が勝つ。
Lan nereye kaçtın gel.
倒させてもらうぞ。
Asist aldık. Çekiç burada değil. Gidiyor. Aşağı inemiyoruz şu an. Şu tokmak bitsin artık ya. Biz de bir kule alalım. Az kaldı. üç, iki, bir. Skill'lerin hazır olsun. Dal. Aa, öyle değilmiş daha. Hah, geliyor tamam. Okey, güzel. Devam. Oo, ben çok arada kaldım. Can, can var mı? Ben kaçtım. Ya başlayacağım şu tokmağa ya.
思う存分戦って。
Kuleyi verdik. Nasıl oldu? Ya şu kareye basıp duruyorum her seferinde.
Vallahi ben gideceğim, alacağım o kuleyi. Bana ne? Güzel.
やっつけたのね。
Ah be. Ulti atmıştım ne güzel. üçte üç atıyordum orada.
チャンスは限られていますよ。
on seviye olalım ya. Çok geri kaldık.
サイヤ人の力か。見せてやった。
Ya şurada biri de. Ben bizim adamlara bir yardım edeyim.
スーパーサイヤ人だろうと関係なかったな。
Duble kill.
早く回復しねえと。
Ya kaç. Öldük. Okey. Yapacak bir şey yok. Kuleyi aldık en azından. Ya bir tane vuruş attık neyse. Bir double aldık yani. Yeterli.
実力が試されますよ。
スーパーすごいね。
さすがでございますね。
Lan bırak oyunu oynayayım. Ne şey geldi bildirim. Aa, boşa gitti skill. Aldılar bizim, bizimkiler. Ben de geleyim la. Ya neyse. Hop, güzel bir oyundu. Bir oyun daha. Hadi bakalım.
やったやった。やったぜ、私が一番だ。
Okey. Goku oynadık. Şimdi de diğerini oynayacağım.
Hemen alalım da. Bak şu ikisi var bende şu an işte. Ee, hadi bunu deneyeceğim ya. Karakterleri zıplatıyormuş. Az önce iğrenç kanser manser diyordum ya, onun gibi işte. Ya anladığım kadarıyla işte. O kadar iyi Almancam yok. Yani onu söyleyeyim. Fazla bulut varmış. Güçlü bulutlar. Sonrasında duvarları kes Nikuman'ın gelmesi için. Sonra Nikuman sana bir şeyler verecek. Karşıya bak. Hele bizimkilere bak. Bunlar ne böyle? Hepsi de skin mikin almış. Bunların hepsinde de var. Bir de benim skin'e bak.
油断はできない。gokuさんと一緒に戦えるなんて光栄です。
Abi ne yapıyorsunuz? Ben gidiyorum aşağıya ya. Geç kaldım. İkimiz de geç kaldık. Adamlar dört seviye işte. Hiç güzel olmadı. Birini kestim de o da beni kesecek ya. Evet kesti beni. Ya üç seviye kaldık ki yapacak bir şey yok. Skill atamıyorum ya. Bizim adam A F K duruyor. Sonradan geliyor. Zaten üstte de karmaşıklık oldu. Neyse şunu kes. Şuradan can gelecek zaten. Bizim adam orman dönüyor. beşte olamadık.
Ya ben tek başıma ne yapayım? Ben gidiyorum ya. Bizim adam geldi, uğraşamam yani. Bir de can da alamıyoruz şu an.
俺が戦う時が来たよ。
Hadi hızlı.
すぐ終わります。
Ya şunlara ben nasıl saldırayım ki şimdi? Baksana. Tekim.
しばらく手が離せませんね。手を貸そう。
Bu daha ölmedi mi? Bizim takımda tek kill alan benim. Bunu kaybettik ya.
見守っていてください。
Gördüğünüz üzere yani bu tam takım oyunu. Ta arkadaşlarınıza girip oynayacaksınız işte. Onun, diğer türlü çok zor yani. Böyle mallar geliyor görüyorsunuz.
スーパーサイヤ人はここにもいるぞ。
Ya ben buraya niye dalıyorum ki?
次は俺の番だ。
Aa, bunu böyle kullanıyormuşuz. Tamam. Sol tuşa tıklayaraktan. Hemen can. Zaten bizimkiler kaybetmiş burayı. Aşağıyı saldım ya. Şimdi buraya gitsem ne yapacağım ki? Adam dört kili vardı en son gördüğümde. Şuna bak. Bir de kimin? Vegeta'nın mı o ya? Vegeta'nın üç kili var yani. Vegeta'nın vurduğu hasara bak bana. yedi kill Goku da var.
準備ができましたよ。
Vermiyorum Abstimmung. Teslim olma veriyorlar da. Takım yok ki, herkes ölü. Oraya gidiyorum, oraya ölü. Buraya, bak buraya gittim, bu sefer buraya ölü.
上に行くのね。
Şimdi bunu yakalaması var değil mi?
疲れたぞよ。定めを受け入れましょう。
Yok ya, imkansız. Yani bu, bu ah, bitti zaten.
やりましたよ、みんな。
やったやった。
先に帰るぞ。
Neyse arkadaşlar, tadım kaçtı. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
サイヤ人のだ。
Bay bay.